Canı gönülden teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Ve Kübra kardeşimizi tabii ki bu gecenin yıldızlarından bir tanesi Kübra kardeşimiz. Onu da hasreten heyecanına şahit olduk. Gerçekten yürekten kutluyorum. İnşallah güzel, hayırlı bir program olur. Ben bu vesileyle bütün programa katılan kardeşlerimizi tekrar İstanbul'dan muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Sözlerimi burada sonlandırmış oluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Konuşmalarından dolayı Enes abimize çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Meşhur etli bohça kebabıyla, düğünlerde misafirlere ikram edilen buğdaydan yapılan keşkekleriyle, şehzade tatlısıyla, Kubamızda ünlü olan Jeopark'ıyla, zeytini ve üzümüyle bir başka güzeldir Manisa. Öncelikle Manisa Saruhan Sancağı'ndan padişahlığa çıkmış padişahlarımızı tanıyalım. Şimdi sözü bir Osmanlı torunu, tarih profesörü Sayın Mehmet Çelik hocamıza bırakıyoruz.
Açık mı? Heh, peki. Cumhurbaşkanlığı forsuna baktığımız zaman bu forsta 16 tane yıldız görürüz. Bu yıldızlar Türk milletinin tarihte kurduğu 16 büyük devleti, imparatorluğu temsil etmektedirler. Biz tarihte aslında 16 tane imparatorluk kurmadık. Devlet tektir. Zaman zaman inkıraza uğrayan devlet tekrar hangi hanedan tarafından ayağa kaldırıldıysa onun adıyla devam etmiştir. Mesela Selçuk Bey inkıraza uğrayan devleti ayağa kaldırdığı için Selçuklu Devleti ismiyle anılmıştır. Selçuklu İmparatorluğu'nun inkıraza uğramasından sonra Osman Bey bunu ayağa kaldırdığı için Osmanoğulları veya Osmanlı Devleti diye isimlendirilmiştir.
Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra da tasfiye edilen imparatorluğun yerine Türkiye Cumhuriyeti Devleti kuruldu. Burada da bir sistem değişikliğiyle isim anılmış oldu. Bu da yeni bir devlet değil, Osmanlı Devleti'nin devamıydı. Yani tarihte devlet tektir. Ama zaman zaman inkıraza uğrayan devleti hangi aile dizayn ettiyse onun ismiyle anılmaya başlandı. Çünkü devleti meydana getiren millet aynı millettir. Devleti oluşturan kurumlar aynı kurumlardır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de Osmanlı Devleti'nin varisidir. Türklerin tarihte kurduğu imparatorlukların en muhteşemi ve uzun ömürlü olanı 3 kıtaya yayılmış 22 milyon kilometre kare toprağı 72 milleti bir arada yöneten bu büyük muhteşem imparatorluğun kuruluşunda Anadolu şehirlerinde emeği geçen şehirler arasında en önemli sırada yer alan şehir Manisa'dır. Osmanlı İmparatorluğu'nun bütün dünya tarafından takdir edilen büyük sultanları burada yetişmiştir. İkinci Murat bunlardan birisidir. Oğlu Fatih Sultan Mehmet devleti imparatorluğa dönüştüren, çağ açıp çağ kapatan sultan burada yetişmiştir. Bütün dünyanın muhteşem Süleyman diye tabir ettiği Kanuni Sultan Süleyman buradan yetişmiştir. Bu nedenle Manisa'nın Osmanlı tarihinde çok farklı ve önemli bir yeri vardır. Burada <clears throat> Şehzadeler şehri diye bilinir Manisa. Osmanlı Devleti yönetimde iki büyük imparatorluğun tecrübesinden yararlanmıştır. Birisi Bizans İmparatorluğu'dur, birisi Selçuklu İmparatorluğu'dur. Selçuklular sultan vefat edeceği zaman devleti çocukları arasında bölüştürmüştür. Ve bu imparatorluğun, devletin yıkılmasına sebep olmuştur. Bizans'ın da başka bir şeyi vardı. Osmanlı bu iki tecrübeden faydalandı. Bu imparatorluğun bu kadar güçlü olması ve 6 asır sürmesinin sebebi Bu şehzadelerin yetişme tarzlarıdır. Ve Anadolu coğrafyasına baktığımız zaman şehzadelerin sancağa çıkartma tabir edilir. Bu sancaklar 20 küsür sancaktır. Fakat bunların içerisinde en meşhurları 5 veya 6 tanedir. Manisa bunlardan birinci sıradadır. İkinci sırada Amasya yer alır. Üçüncü sırada Kütahya yer alır. Dördüncü sırada Konya yer alır. Beşinci sırada Edirne yer alır. Fakat en şöhretlisi bunların Manisa'dır. Bunların amacı neydi? Şimdi bugünkü yönetim şekillerimize bakıyoruz. Sokaktan topladığımız adamlarla devlet yönetiyoruz. Dikkat edelim. Yani bunu küçümseme anlamında söylemiyorum. Yani bir doktoru alıp götürüyoruz, devleti yönettiriyoruz ona. Bu Sağlık Bakanı yapıyoruz. Bir mühendisi Sanayi Bakanı yapıyoruz. Bir ziraat mühendisini tutuyoruz, Tarım Bakanı yapıyoruz. Bunların belki hayatta hiçbir tecrübeleri de yok. Ama dünyadaki sistem de bugün böyle işliyor. Osmanlı bunu şöyle yapardı. Çocuk 15 yaşına girdiği zaman şehzade onu bir sancağa gönderirdi. Mesela Fatih Sultan Mehmet bunlardan birisidir. Gönderildiği sancak da burasıdır, Manisa'dır. Ne yapar burada? O şehzade 15 yaşında teorik bilgilerini almıştır. Temel eğitimini almıştır. Ondan sonra kendisine üst bürokrasiden bir ekip verilir. Manisa'ya gelir. Manisa küçük bir eyalettir onun için. Küçük bir ordusu vardır. Küçük bir meclisi vardır. Efendime söyleyeyim valisi vardır, kaymakamı vardır, güvenlik görevlileri vardır. Yani küçük bir devlettir burası. Devlet yönetmesini öğrenir burada. Hatta ve hatta şöyle diyelim. Mesela şoförlük öğreteceksiniz 15 yaşındaki bir çocuğa. Sancağa bir otomobil kabul edin. Otomobilde onu öğrenir, ileride tırı sürecektir. Yani imparatorluğun başkentinde bütün imparatorluğu yönetecektir. Bu nedenle burası hem teoride hem pratikte bir eğitim merkezidir şehzadeler için. Mesela Fatih dönemi. Fatih sadece Türk tarihi için değil, bütün dünya tarihi içerisinde onun kadar kültürlü bir devlet adamı Avrupa'da da çıkmamıştır.
Avrupa imparatorların ve kralların çoğu okur yazar da değillerdi. Fatih Sultan Mehmet burada Latinceyi, Grekçeyi, Sırpçayı, Arapça ve Farsçayı ana dili gibi yazar ve konuşurdu. Fatih'in fermanlarını Türkiye'de ben yayınladım. Onun fermanlarından 12 tanesini Venedik arşivlerinden çıkardım. Bu devletin 200 tane üniversitesi var, tarih bölümleri var, yayınlayamamışlardı. Ve Ortaçağ Grekçesiyle yazılmış fermanlardı onlar. Dvornik'ten 6 tane fermanını buldum, çıkardım. Latince yazılmış fermanlardı onlar. Hatta onları Türkiye'deki Grek dili ve edebiyatı bölümlerindeki profesörler bile tercüme edemediler. Bu da bizim ilim alanında ne kadar zayıf olduğumuzu gösteriyor. Yunanistan'da Bizans Araştırmaları Enstitüsü Başkanı'na onları tercüme ettirdim. Oradan Türkçe olarak yayınladık. Fatih'le mukayese edebilecek Avrupa'da bir hükümdar yoktur. Ve onun en şey olarak bize söylenen şey şudur: İstanbul'u fethetmekle Doğu Roma İmparatorluğu tarihten silindi. Bir çağı kapattık, bir çağı açtık. İstanbul'un fethinin Türk tarihi ve dünya tarihi hususunda değerlendirmeler yapan bilim adamlarımız şöyle bir yanlışlığın içerisine düşmüşlerdir. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettikten sonraki Bizanslı bilim adamlarını kovduğunu ve bunların İtalya'ya gittiklerini, reform ve Rönesans hareketlerini bu bilim adamlarının orada başlattıklarını ifade eder. Fatih öyle bir bağnazlık yapmasaydı diyorlar, bu bilim adamları İstanbul'da kalsaydı biz Avrupa'yı fersah fersah geçerdik. Bu iddianın çıkış şeyi Avrupalı bilim adamlarının, yani müsteşrikli, o oryantalistler dediğimiz insanların iddialarıdır ve külliyen yalandır. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'dan bir tek bilim adamını göndermemiştir. Niye göndermemiştir? Çünkü bir tek bilim adamı yoktu. Mezhep çatışmalarından dolayı en son İmparator Justinianus Atina'daki akademiyi kapattı. İstanbul'daki akademiyi kapattı. Antakya'daki akademiyi kapattı. İskenderiye'deki akademiyi kapattı. Edessa, Urfa'daki akademiyi kapattı. Nisibis, Nusaybin'deki akademiyi kapattı. Mezhep çatışmalarından dolayı bütün kütüphanelerdeki kitapları yaktılar. Ve bir tane bilim adamı bırakmadılar.
O yüzden buradan herhangi bir bilim adamını falan göndermiş değildir. Ben sözü fazla uzatmamak için Fatih'in zaten dönemindeki savaşlar, fetihler, şunlar bunlar yapmış olduğu bilimsel faaliyetler, açtığı medreseler falan, onları kitaplardan okuyunuz. Programımızın zaman şeyi var. Şimdi size sadece hayat şeyini kısaca biyografisini Fatih rolündeki bir delikanlımız anlatacak. Evet.
Ben 6. Osmanlı Padişahı 2. Murat Han. 1404 yılında Amasya'da doğdum. Babamın ismi Sultan Mehmet Çelebi, annemin ismi Emine Hatun'dur. İlk olarak terbiye ve eğitimimi ailemden aldım. Daha sonra devrin büyük alimlerinden ilimler öğrendim. Çocukluğum Amasya, Bursa ve Edirne'de geçti. Biz padişahları lalalarımızla eğitir. İlk olarak Samsun'u Cenevizlilerden aldım. Dini mübini İslam adına birçok savaş kazandım. Oğlumun ismi Fatih Sultan Mehmet'tir. 6 erkek 4 kız çocuğu babasıyım. 1421 yılında tahta çıktım ve 30 yıl boyunca devleti yönettim. Naaşım Bursa'dadır.
Oldu. Fatih'ten önce 2. Murat var. 2. Murat burada şehzade olarak kalmadı. Ancak sultanlığı döneminde tahtı oğluna burayı şey ederken geldi buraya, ben bırakıyorum dedi. Sonra ikinci sefer tahta geçti. Saray-ı Amire diye burada büyük bir saray yaptı. Burada yetişen şehzadelerin tamamı yönetim merkezi olarak burayı kullandılar. Sultan Murad'ın çok önemli yaptığı hizmetlerin başında Surre alayları, yani Mekke ve Medine'ye her sene hac zamanı bütün Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihi boyunca gönderilen yardımları müesseseleştiren Sultan II. Murat Han'dır. Ve kendi bütçesinden de her sene Kudüs, Medine ve Mekke'ye 3500 floroni altını para göndermiştir. Kendisinin koyduğu bu sistemi daha sonra kendisinden gelen Osmanlı padişahları da imparatorluğun dağılışına kadar 20. yüzyıla kadar bu geleneği devam ettirmişlerdir. Evet, şimdi Fatih Sultan'dan Mehmet'ten bahsetmiştik. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in kısaca biyografisini arkadaşımız Genç Fatih size arz edecek. Buyurun Fatih.
Ben Osmanlı'nın 7. padişahı Fatih Sultan Mehmet. Babamın ismi 2. Murat, annemin ismi Hüma Hatun'dur. 30 Mart 1432 yılında doğdum. Manisa Sancağı'nda şehzadeydim.
Ha?
Şehzadeliğim sürecinde birçok ilim öğrendim.
Başkasını konuş.
Tahta iki defa çıktım. İlkinde daha küçüktüm ve kısa süre sonra tekrar tahtı babama devrettim. İkinci tahta çıkışım ise 1451 yılında oldu ve o zaman 19 yaşındaydım. Bana daha küçük diyorlardı ama ben 1453'te Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü esas alarak İstanbul'u fethettim ve Peygamberimin sözüne mazhar oldum. İstanbul'u fethedip Doğu Roma olan Bizans'ı sonlandırdım ve bundan dolayı bana Fatih derler. 30 yıl aşkın Osmanlı İmparatorluğu'nu yönettim. 3 Mayıs 1481 yılında her şeyin sahibi olan Rabbime kavuştum.
Tamam, teşekkür ederiz. Süremizin çok kısa olduğunu, süreyi doğru kullanamadık işin doğrusu. O yüzden ben başka şeyler anlatmayacağım. Hemen bu genç arkadaşları davet ediyorum. Kanuni Sultan Süleyman'ı, onun biyografisini okuyacak arkadaşımız buyursun. Evet.
Ben Osmanlı'nın 10. padişahı Kanuni Sultan Süleyman. Babamın ismi Yavuz Sultan Selim, annemin ismi Hafsa Sultan'dır. 27 Nisan 1495 Pazartesi tarihinde Trabzon'da doğdum. Ailemin tek erkek çocuğuydum. Saruhan Sancak Beyliği'nde bulundum ve babam mücadele ederken ona vekalet ettim. Bir gün annem rahatsızlandı ve başhekim Merkez Efendi 41 çeşit baharat ile hazırladığı mesir macununu ortaya çıkardı ve annem yiyince iyileşti. O günden sonra babam Sultan Camisi'nde mesir dağıtmaya başladı. Babam 8 yıl boyunca devleti yönettikten sonra 1520 yılında vefat etti. Ben o aralar 25 yaşındaydım ve tahta çıktım. 46 yıl devleti yönettim. Benim devrimde Osmanlı en doruk noktasındaydı. Benim devrime muhteşem asır derler. Peki bana neden kanun derler bilir misiniz? Yeni kanunlar getirdiğimden değil. Var olan kanunları çok sıkı bir şekilde uygulardım. Bundan dolayı kanuni derler bana. Ömrüm at sırtında savaşlarda geçti ve Zigetvar kuşatmasını idare ederken 1566 yılında 71 yaşında Hakk'a yürüdüm.
Evet, şimdi Kanuni'den sonra oğlu 2. Selim'in tahta geçişini, 2. Selim'in şey edecek arkadaş buyursun.
Ben Osmanlı İmparatorluğu'nun 11. padişahıyım. Babam Kanuni Sultan Süleyman, annem Hürrem Sultan'dır. Bana sarışın olduğum için Sarı Selim de derler. 1524 yılında doğdum. 10 çocuk babasıyım. Avcılığı çok seviyordum ve bu alanda çok iyiyimdir. Vefatıma kadar Osmanlı İmparatorluğu'nu yönettim ve 15 Aralık 1574 yılında İstanbul'da vefat ettim. Ve naaşım Ayasofya'dadır.
Evet, şimdi 3. Murad'a geldik. 3. Murad'ın bir özelliğini burada şey edelim. Şu anda yayın yaptığımız Manisa'daki Muradiye Camii 3. Murat tarafından yaptırılmış, Mimar Sinan tarafından projesi çizilmiş olan bir camidir. Yayın oradan yapıyoruz. Evet, 3. Murad'a şey edecek arkadaşımız buyursun.
Ben Osmanlı'nın 12. padişahı 3. Murat Han. Babamın ismi 2. Selim, annemin ismi ise Nurbanu Sultan'dır. 1546 yılında Manisa'da doğdum. Saruhan Sancak Beyliği yaptım. 1574 yılında babamın vefatından sonra tahta çıktım ve 21 yıl boyunca devleti yönettim. Bu süre zarfında aldığım kararlar ile ülkemdeki kargaşayı bitirdim. Birçok ilim öğrendim. Kendimi hep geliştirdim. Çünkü Müslüman çalışkan olmalıdır. Vefat edene kadar çok çalıştım. 1595 yılında vefat ettim ve naaşım Ayasofya'dadır.
Evet, 3. Murat döneminin özelliği şudur. Bu dönemde yönetim bozuldu işin doğrusu. Rüşvet devlette aldı yürüdü. Vergiler ağırlaştırıldı. Bu 3. Murad'ın bir özelliği, Şeyh Yüce diye bir şeyhe mürid oldu ve oğlu 3. Mehmet'e yaptığı sünnet düğünü tam 57 gün, 57 gece sürdü. Dünyada başka bir örneği yok. Oğlu Mehmet de tahta geçtiği zaman o gece 19 tane kardeşini katlettirerek 19 tane cenaze o gün Topkapı Sarayı'ndan çıktı. Bunların da özellikleri bu. Buyurun 3. Murat.
Ben 13. Osmanlı Padişahı 3. Mehmet. 3. Mehmet Han. Babamın ismi 3. Murat, annemin ismi ise Safiye Sultan'dır. 26 Mayıs 1566 tarihinde İstanbul'da doğdum.
İsmimin neden Mehmet olduğunu biliyor musunuz? Dedem Kanuni Sultan Süleyman, atam Fatih Sultan Mehmet'e benzemememi istediği için onun ismini bana bırakmıştır. Osmanlı-Avusturya Savaşı devam ederken babamın vefatından sonra 1595 yılında tahta çıktım. 30 yılın ardında sefere çıkan ilk padişah benim. 8. yıl devlet yönettim. Bir gün saraya dönerken bir meczup ile karşılaştım ve bana 56. gün sonra gelen kazadan kurtulamazsınız. Gafil olma padişahım dedim. Bugün söz beni çok etkiledi ve yemeden içmeden kesildim. 21 Aralık 1603 yılında kalp krizi geçirdim ve Rabbime kavuştum.
Evet, son bir padişah kaldı. Mustafa. Birinci Mustafa. Mustafa, dur başlamadan 3. Murad'a bir şey ekleyeyim. 3. Murad'ın mektupları Amerika'da bir Türk doçent Özgen Hanım tarafından doktora tezi olarak çalışıldı. Ve onun Türkçesi de basılacak. O mektuplar onun özellikle tasavvuf ve tarikat yönü açısından önemli bilgiler vermektedirler. Ben kitabı okudum, tezi kontrol şeyinde bakmıştım onlara. Evet, buyurun Küçük Mustafa.
Ben 3. Mehmet Hanoğlu 1. Mustafa. 15. Osmanlı Padişahıyım. 1591 yılında İstanbul'da doğdum. Manisa'da doğdum. Ben babamdan sonra değil, kardeşimden sonra tahta çıktım. Ve bu Osmanlı tarihinde ilk oldu. İki defa tahta çıktım. İlk tahta çıkışımda 96 gün devleti yönettim. Ve sonra tahttan indirildim. İlerleyen zamanlarda tekrardan tahta çıktım. Ve 1,5 yıl daha devleti yönettim. Tekrardan tahttan indirildim. Tahttan indirildikten sonra 16 yıl daha yaşadım. Ve 20 Ocak 1639 yılında İstanbul'da vefat ettim. Naaşım Ayasofya'dadır.
Evet, geçmiş olsun. Bitti program herhalde. Heh.
Evet arkadaşlar, programımız burada sona ermiştir. Hepinizi Kahoot üzerinden olan yarışmaya bekliyoruz. Bu arada haftaya aynı gün, aynı saatte 3. durağımız olan Kahramanmaraş'ta hepinizi bekliyoruz. Sağlıcakla kalın, evde kalın, maskemizi takalım ve Kahoot'ta görüşürüz. Kahoot'a geçiyoruz.